Bafra Dernekler Federasyon Başkanı Mustafa Hacıoğlu. Bugün günlerden on yedi Ağustos. Bundan tam yirmi üç yıl önce İstanbul'daki yaşanan depremi bizler de yaşadık. İnsanların gece kan uykusundayken yakalanan depreme bizler evlerimizde yakalandık. Uykudan uyandık. Çocuklarımızı ve komşularımızı hepsini tek tek binalardan çıkardık. Bizler de dışarıda güvenli bölgede kaldık. Allah bir daha bu günleri yaşatmasın. Depremde ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmetler diliyorum. O zaman da yaralı kalan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize de Allah acil şifalar diliyorum.
Sayın izleyenlerimiz, şu anda Kapaklı ilçesindeyiz. Yanımızda ise Trakya Samsun Dernekler Federasyon Başkanı, Genel Başkanı ve aynı zamanda Hazacarlar İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hasan Acar ile birlikteyiz. Efendim, on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Türkiye'miz, ülkemiz için çok acı bir gün ve yirmi üçüncü yıl dönümü diyeceğiz. Tabii acı. Biz şimdiden e, o zaman vefat edenlerimize, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve ülkemize tekrar başsağlığı diliyoruz. Efendim, ilk önce düşüncelerinizi alalım ve bin dokuz yüz doksan dokuz Büyük Marmara Depremini siz de yaşadınız mı?
Teşekkür ediyorum öncelikle. on yedi Ağustos e, depremini bizzati e, ayaktayken e, yaşadık. E, o yıllarda çalışıyordum ben.
Kapaklı'daydınız.
Tabii ki Kapaklı'daydık. E, Özcanlar Tekstil Fabrikası'nda çalışıyordum ben o yıllarda. E, bizzat ayaktayken e, depreme yakalandık. E, çok acı bir e, hatıra, çok e, acı bir anı. E, ben bu vesileyle e, on yedi Ağustos depreminde vefat eden e, bütün Marmara'daki vefat eden ve Türkiye genelindeki etkilenen e, insanlara, rahmetli olanlara ben Allah'tan rahmet diliyorum. Allah ülkemize, İslam alemine, insanlığa böyle bir acıyı bir daha yaşatmasını diliyorum ben. E, çok acı bir hatıra, acı bir anı. Dediğim gibi biz e, canlı yaşadık. Korkunçtu. E, Tekirdağ Kapaklı ilçesinden bile çok e, ciddi hissettik e, o günü. O Kapaklı'da vefat eden olmadı.
Vefat eden oldu mu burada? Yani hissettiniz.
E, ancak tabii çok korktuk ve depremden sonra, o gecenin sonrasında e, günlerce evlere giremedik. E, hatta ahşaptan bir e, baraka yaparak evimizin önüne e, gecelerce orada kaldık. Korkudan dolayı, çünkü artçı depremler devam etmişti birkaç gün daha. Onun için ben e, Rabbimden böyle bir acıyı e, İslam alemine, insanlığa tekrar tekrar yaşanmamasını e, temenni ediyorum. E, depremde vefat eden e, insanlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun istiyorum.
Evet, çok çok kıymetli hemşerilerimiz. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzdaki asrın felaketi olan depremde Sakarya halkı olarak biz çok acı tattık. Komşularımdan on dört vatandaşımızı kaybettik. Bir tane yeğenim, teyzemin çocuğunu kaybettik. Asrın felaketi kelimesi bence doğru. Sadece yanlış olan asrın felaketinde deprem değil, binaların öldürdüğünü biz şahit olduk. Kullanışsız binalar, sağlam olmayan binalar insanlarımızı hayattan koparıp aldı. Ben de bu vesileyle bunların bizlere bir ders olmasını ama bir daha yaşanmamasını temenni ediyorum. Allah bir daha yaşatmasın diye bütün dualarımız kardeşlerimizle. Amin. Ve burada Sakarya Samsunlar Derneği Başkanı olarak ben Adnan Pala, Başkan Vekilim Ramazan Demir, Samkon Genel Başkan Yardımcımız Hafi Gündoğdu'yla bir aradayız.